Merhaba sevgili boğalar. Bugün gerçekleşmesini hiç beklemediğiniz olaylarla maddi getirilerinizin ileriki günlerde artmaya başlaması muhtemel görünüyor. Bazı girişimler yapmanız gerekirse çekinmeyin. Bugün 14 Eylül 2014 Pazar, Güneş günündeyiz. Güne boşlukta başlayan ay 9.27'de İkizler Burcu'na geçecek. Mars günün ilk saatinde Akrep Burcu'ndan ayrılarak Yay Burcu'na geçecek. Değişen dinamikler önümüzdeki günlerde enerjimizi yabancı kültürler, eğitim, seyahatler, spor, medya, yayıncılık, din, maneviyat ve hukuksal kavramlarda mücadelelere yönlendirebileceğimizi işaret ediyor. Mars Yay burcunda cesur, maceracı, iyimser ve aşırı fanatik davranışlara yol açabilir. Sabah erken saatlerden itibaren İkizler Burcu'ndaki Ay, Mars'ta karşıt açı yapacak. Tedirgin ve huzursuz hissedebiliriz. Çabuk sinirlenip ani tepkiler verebiliriz. Kaza ve sakarlıklara dikkat etmeliyiz. Öğleden sonra ve akşam saatlerinde Ay-Neptün karesi etkinleşecek. Yanılgı, kayıp ve karışıklıklara karşı dikkatli olmalıyız.